Selam milletimiz, vloguma hoş geldiniz. Ben Umut ve bugün sizlerle vlog başlıyoruz. Evet, biraz garip bir giriş oldu ama bugün birinci vlogumu çekiyorum arkadaşlar. Bu vlogda facecam yok. Şu an Ankara aşırı derecede sıcak olduğu için ben şu an cıplağım, onun için de sadece yani üstümde sadece don var. <laughs> Atlet falan yok, onun için koymak istemedim. Neyse arkadaşlar, bugünkü vlogumuzun konusu ne? Bugünkü vlogumuz devam eden seriler, yeni başlayacak olan seriler ve kanalımız. Öncelikle arkadaşlar hepiniz kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Zaten şurada gördüğünüz gibi 4 abonem var. Birazcık az gibi ama bu bana yeter. Ben sizleri mutlu edebildiysem benim için ne mutlu bana. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle hemen vloguma konusuna hafiften giriş yapayım. Şimdi öncelikle arkadaşlar devam eden seriler ne? Onu bir söyleyeyim. Şöyle oynatma listelerine geleyim arkadaşlar. Skyblock zaten bildiğiniz üzere bitti arkadaşlar. Mini Games'ler her şartta devam ediyor. Şöyle şunu durdurayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şartta devam ediyor bunlar. Zakir'le Skyblock devam etmeyecek arkadaşlar artık. Onu söyleyeyim. Devam edecek ama Zakir'le devam etmeyecek. Neden diye sorarsanız arkadaşlar tam olarak nedenini bilmiyorum ama Zakir beni garip bir şekilde Skype'da arkadaşlarından çıkarmış. Mesajlarıma falan cevap vermiyor. Herhalde bir şey oldu bilmiyorum ama artık ben de zaten onunla video çekmem. Zakir olmayacak yanımda, tek olacağım. Serinin ismi de yine Zakir'le Skyblock olacak ama ben tek olacağım arkadaşlar. Agario'yu bitireceğim. Arada sırada gelecek yani. Nasıl yapılır her şartta devam edecek. Challenge'la Agario arada sırada gelecek. Ve Minecraft Solar Survival'da gelecek işte Challenge'la Agario gibi ama ondan birazcık daha fazla gelecek arkadaşlar. Neyse tamam, işte birinci konu bitti. Evet, çok zekiyim. Birinci konu bitti. İkinci konuya geçeyim arkadaşlar. Yani hangi serilere başlayacağım? İlk olarak başlamayı düşündüğüm bir seri var. Agrarian Skies'a başlayabilirim. Bilmiyorum. Hatta başlayacağım yani. Hatta nasıl yapılır bölüm 2'de Agrarian Skies nasıl oynanır diye bir video çekeceğim. Bu videoyu upload ettikten sonra. Agrarian Skies'a başlayacağım işte. Sonra başka neye başlayabilirim bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımız 149 görüntülenme oldu. Hepinize teşekkür ederim bunun için ayrıca. Agrarian Skies'tan başka başlamak istediğim bir seri yok ayrıca. Ve bu video kısa bir vlog olacak ama işte ne yapalım? Kanalımız hakkında konuşuyorum. Biraz da ne konuşuyorum arkadaşlar? Yani mesela şunu 35 kişi izlemiş. Bir dislike var. Yani hiç like'ım yok zaten. <laughs> Şuna bakayım. Şöyle şöyle durduralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda 2 like 1 dislike var. Sebebini bilmiyorum. Şuradan böyle bakıyoruz, bildirim var mı? Tabii ki de yok.
İşte neyse, bu arkadaşlar kanalımızın durumu da. Agrarian Skies'a başlayacağım. Minecraft 1.9 Survival'a başlayacağım 1.9 çıkınca. Resmi sürüm olarak yayınlanınca 1.9. Direkt Minecraft Launcher üzerinden gireceğim arkadaşlar. Yüklemek istemiyorum şeyini. Neydi onun adı? İşte girmek için bir şey gerekiyor da. Yüklemek istemiyorum onu. Zaten çıkacak yaklaşık olarak, süresini bilmiyorum ama yani benim tahminimce bir hafta içinde falan çıkar. Neyse arkadaşlar, bu vlogluk da benden bu kadar. Dediğim gibi kısa bir vlog oldu. Ya 1 ya 2, en fazla 3, en fazla 3 dakika olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.